Evet. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün EMS antrenmanı yapacağız. Evet, ben akımlarımı ayarlamıştım. Ben biraz daha atlıyorum. Bel ve boyun fıtığı için tercih edilen bir spor. Yani fizik tedavi merkezinde kullanılan bir sistem. Bel ve boyun fıtığı için. Evet, kollar verdik şöyle. Bacaklar. Evet. 8 ana kas gruplarına da akımlar geliyor. 8 ana kas gruplarına aynı anda akımlar geldiği için, kaslarınızın hepsi aynı anda çalıştığı için yüksek yoğunluklu bir kas çalışması oluyor. Burada yapacağımız 20 dakikalık bir antrenmanla fitness'te yapacağınız 6 saat, 4 ve 6 saatlik bir kas kasılmasına denk geliyor. Sadece bize 24 saatinizden 20 dakikanızı ayırdığınız sürece istediğiniz fiziğe sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Sadece kas yapmak için değil, eğer eklem rahatsızlıklarınız varsa, eklemde, tendonunuzda yırtıklar, kas güçsüzlükleri, omurga rahatsızlıkları, omuz yırtıkları, eklem yırtıklarında fizik tedavi merkezlerinde tercih edilen bir sistem. EMS sistemi. Sizleri de stüdyomuza bekliyorum arkadaşlar. Deneme dersleri için bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresi pt.ems.muratkartal23. Sizi de stüdyomuza bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sporla kalın arkadaşlar. Ben spora devam ediyorum. Evet. Şu an avuç içlerimde bile akımı hissediyorum.